Türkiye'nin ilk ve tek cağ kebabı fabrikası Oltu'da açıldı. Oltu Cağ Kebabı Erzurum'un tescilli lezzetlerinden sadece biri. Ünü de şehir sınırlarını aşmış durumda. Hatta yurt dışına kadar uzanıyor. Namı bu kadar yayılmışken erişim de kolay olsun diyen Erzurum Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Oltu ilçesinde bir cağ kebabı fabrikası kurdu. Bu fabrikada kentteki cağ kebapçılarına ve restoranlara et satışı yapılacak.
Koyun Erzurum'da beslenir. Daha çok bizim Tekman, Karayazı o bölgede beslenir. Diyarbakır'da kesilir. İstanbul'da işlenir. Geriye döner Erzurum'da otellerimize, cağcılarımıza et olarak geri döner. Şimdi artık biz bu fabrika ile o döngüyü de koparacağız. Hayvan burada üretilecek, burada kesilecek, burada işlenip belki sadece buraya değil bütün ülkeye buradan transfer yapılacak inşallah.
Aynı zamanda bu fabrikada 250'şer gramlık paketlerde hazırlanan cağ kebabı marketlerde satışa sunulacak. Soğuk zincir sayesinde Türkiye'nin dört bir yanına hem pişmiş hem de çiğ olarak gönderilecek. Oltu Cağ Kebabı fabrikası 50 milyon liralık yatırımla kuruldu. Açılışı ise büyük bir törenle yapıldı.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Katılımcılar dev yatırımın öneminden bahsettiler.
Oltu'yu marka ilçeler noktasında çok özel yere getirdik. Erzurum'u hakeza çok özel noktalara taşıdık. 50 milyarlık yatırım yapmışız arkadaşlar Erzurum'a. Nasıl olmuş bu? Cumhurbaşkanımızın ufkuyla olmuş arkadaşlar.
Bölgelerimizin kalkınmasında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in çok ciddi bir vizyonu ve talimatı çerçevesinde Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Bey de bölgenin kalkınması için sadece belediyecilik hizmetleri değil, aynı anda bölgenin sanayi yönünden kalkınması, tarım yönünden kalkınması ve turizm yönünden kalkınması için de çok ciddi bir emek ve gayret sarf ediyor.
Arkadaşlar, yatırım yaparken ne olur bankaları kendinize ortak etmeyin. Dostlarınızı ortak edin. Hem daha bereketli bir kazanç olur, hem başınız ağrımaz diyoruz. Hele hele maalesef faiz oranlarının çok yukarı çıktığı günümüzde iş adamlarımızın sermayelerini bir araya getirip böyle güzel tesis yapmaları, bunlara öncülük etmeleri çok büyük bir anlam taşıyor.
Kocaeli'nde, Trakya'nın işte Çerkezköy'ünde, Çorlu'sunda yatırım yapmak kolay Sayın Genel Başkanım. Erzurum'un Oltu ilçesinde bir dere kenarında 50 milyonluk bir yatırım yapmak her baba yiğidin karı değil. Ve burada şunu da söylüyorum.
Yatırım yapmak isteyen tüm iş adamlarımıza Erzurum 2. Organize Sanayisi'nde Oltu OSB'de yerler bedava, buyursun gelsinler. Bize de ne düşerse canla başla yanlarında olacağız inşallah.
Konuşmaların ardından onlarca kişiye istihdam sağlayacak Oltu Cağ Kebabı fabrikası açıldı. Açılış kurdelesini AK Parti Erzurum Milletvekili İbrahim Aydemir, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Fevzi Polat, MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı ve MÜSİAD Erzurum Şube Başkanı Fuat Demir kesti.
Allah, Bismillah.
Program katılımcılara 200 kilogramlık cağ kebabı ikram edilmesiyle sona erdi.
Al abi, al abi, al abi, al abi. Al abi, sana da.